Haşhaşiler diye bir grup var ki bilhassa lanetlenmeli ve kendilerinden sakınılmalıdır. Kendilerini satarlar ve gözlerini kan bürümüştür. Ne yaşamak ne de kurtulmak umurlarındadır. Şeytan misali farklı farklı milletlerin jestlerini, kılık kıyafetlerini, dillerini ve adetlerini taklit ederek kendilerini iyilik melekleri olarak gösterirler. Böylece kuzu postuna bürünmüş kurt gibi bir kez açık vermeye görsünler. Sonları ölüm olur. Hazreti Muhammed'in ölümünün ardından İslamiyet'e liderlik etmesi için halifelik makamı oluşturuldu ve bu görevi Ebu Bekir üstlendi. Ancak bir grup bu makamı Muhammed peygamberin damadı olan Ali'nin hak ettiğini söylüyordu. Bu fikir ayrılıkları sancılı bir sürecin başlangıcı oldu. Bu makama Ebu Bekir'den sonra sırasıyla Ömer ve Osman geçti. Ali taraftarlarının büyük bir kısmı bu üç halifeyi meşru halife görmüyordu. Ancak Halife Osman bir suikast sonucu asiler tarafından öldürüldükten sonra halk halife olarak Ali'yi seçti. Ortalık iyice karışıktı. Osman taraftarları Osman'ın katili bulunana kadar Ali'ye biat etmeyeceğini açıkladı. Muaviye ise Osman'ın suikastini Ali ile bağdaştırarak ondan intikam almak istiyordu. Ortalık iyice karışıyordu. Arap dünyasında günümüzde bile bitmeyecek olan iç savaşların fitili işte böyle yakılıyordu. Ve bir süre sonra Ali, haricilerden 3 kişi tarafından zehirli bir hançerle saldırıya uğrayarak hayatını kaybetti. Ali taraftarları büyük bir yasa girerken halifelik makamı Muaviye'ye kaldı. Bundan sonra Arap dünyasında Muaviye öncülüğünde Emeviler Devleti kurulacak ve İslam dünyası artık Emevi taraftarları, Ali taraftarları ve hariciler olarak resmen bölünecekti. Artık kimse kimsenin halifeliğini tanımayacak ve onlarca kişi kendini halife ilan edecek, halifelik hakkının Ali'de ve Ali'nin soyunda olduğunu düşünenlere Şii denecekti. Şiiler Emevi devletini hiçbir zaman benimsemediler ve kendilerince Emevi zulmünden kurtulmak için bir öncü beklediler. Muhammed Peygamber'in torunu Hasan Hüseyin ve sonrasında Muhtar adında bir kişiyi liderleri olarak çıkarsalar da nafileydi. İkisi de öldürüldü. Ancak Şiiler bir kurtarıcı beklemekten hiçbir şekilde vazgeçmedi. Yıllar geçtikten sonra Şiiler arasında 12 imam denen yeni bir İslam anlayışı oluştu ve Şiiler bu kişileri liderleri olarak gördüler. Bu 12 imamdan 7.si ise Cafer es-Sadık'tı. Ve kendinden sonraki 8. imam ise aslında oğlu İsmail olmalıydı. Ancak İsmail 12 imam geleneğinin sahip olduğu barışçıl tavra nazaran daha savaşçı ve agresifti. Bu yüzden babası tarafından mirastan men edildi ve 8. imam Musa el-Kazım oldu.
Ancak İsmail inandığı doğrulardan vazgeçmedi ve kendi öncülüğünde İsmaililik denen bir anlayış doğurdu. İsmailiye mensupları kendini gizleyerek faaliyetlerde bulundu. İslam'a yeni yorumlar getirdikten sonra Sunni İslam'a karşı mücadele vermek istiyorlardı. Onlara göre doğru bir amaca giden yolda türlü hileler ve kötülükler yapmak suç değildi. İzole ve gizli yaşayan İsmaili mensupları devletlere, şehirlere casuslar yollayarak bilgiler topluyor, bir kurtarıcının gelişine kendilerini hazırlıyorlardı. İşte Hasan Sabbah'ın benimsediği İsmaililik böyle doğmuştu. Şimdi bu bilgileri unutmayıp cebimizde tutarak zamanda ileri gidip Hasan Sabbah'ı tanıyalım. Hasan Sabbah 11. yüzyılda adından sıkça bahsettirse de tam olarak nerede ve kaç yılında doğduğu kesin olarak bilinmemekte. İmamiye Şiası'nın önemli merkezlerinden olan Kum şehrinde doğduğu rivayet edilir. Dini vecibeleri yüksek bir aileden gelen Hasan Sabbah erken yaşamında iyi eğitimlerden geçti. Felsefe, matematik, fıkıh, kelam ve benzeri alanlarla sıkı fıkıydı. Ergenlik dönemlerinde kendi yolunu çizip öncü bir şeyh olma isteğine girdi. Bu sebepten dolayı Rey şehrine yerleşerek eğitimine burada devam etti. 17 yaşına kadar ailesinin mensup olduğu İmamiye Şiasına bağlı olsa da Emir Zerrab adlı bir Fatimi ile tanıştı. Ve onun sayesinde az önce bahsettiğimiz İsmaili mezhebine girdi. Fatimilerle olan bağı bundan sonra kuvvetlendi ve bu olay onun çevre edinmesinde büyük bir rol oynadı. Bilgisi ve söylemleriyle bulunduğu Rey şehrinde adı sıkça geçmeye başladı. Ancak İsmaili propagandaları ve İsmaili ajanlarla irtibatları dolayısıyla hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Ve 1076 yılında bu şehirden ayrılarak Mısır'a gitti. Gizlenerek geçirdiği bu yıllarda irtibatlarını iyice artıran Hasan Sabbah, takipçilerini burada da büyütmeye devam etti. Hızlı büyümesi dolayısıyla yine tüm dikkatleri üzerine çekti ve suikast girişimlerine dahi uğradı. Sonunda buradan da kaçarak İsfahan'a geçti. Yıllar bu şekilde geçerken gittiği hiçbir yerde tam olarak barınamadı. Ancak gittiği her yerde ses getirmeyi başarıyordu. Bu sayede kendine binlerce mürit bağladı. Müritleri ona o kadar bağlanıyordu ki görenler adeta şaşkınlığa uğruyordu. Bunun yanında Hasan Sabbah, müritlerini topluma sızması için köylere, şehirlere ve kasabalara gönderiyor, kendinin ve İsmaili mezhebinin propagandasını yaptırıyordu. Ancak bir mürit ordusu olan Hasan Sabbah'ın planları daha büyüktü. Kendisi Selçuklu tarafından aranan bir kaçaktı. Kendine bir merkez kurmalıydı ve gözünü Alamut Kalesi'ne dikti.
Stratejik bir konumda bulunan bu kale günümüzde İran'ın Kazvin şehri sınırlarında yer alır. Ancak bu kale Cüstanilere aitti. Kale sarp kayalıkların bulunduğu bir dağın tepesindeydi. Deniz mesafesinden 2000 metre yükseklikteydi ve 50.000 metreye kadar çevresini gösteriyordu. Bu sebeple bu kaleye saldırı düzenlemek çok ama çok zordu. İşte bu yüzden kalenin adının anlamı Kartal Yuvası demekti. Hasan Sabbah gönderdiği casuslarla kaleye sızarak kalenin hükümdarını tehdit etti ve yönetimi ele geçirdi. Hasan Sabbah dağın tepesindeki Alamut Kalesi'ne geçişiyle bir lakap kazanmıştı. Dağın Şeyhi. Hasan Sabbah Haşhaşiler dediğimiz oluşumuna binlerce mürit topladı. İsmaili mezhebi tarafından beklenen Mehdi gibi görülüyor ve ona peygambermişçesine itaat ediliyordu. Ancak rivayete göre kendi adamları bile onun yüzünü görmüyordu. O yüzünü sadece özel görevler vereceği kişilere gösteriyordu. Haşhaşi ve Alamut zamanla o kadar ünlendi ki Selçuklu Sultanı Melikşah duruma müdahale etmek istedi ve Hasan Sabbah'ı öldürmesi için Alamut'a ordu gönderdi. Kale aylarca kuşatma altında kalsa da bu yükseklikteki bir kalenin zapt edilmesi göründüğü kadar kolay değildi. Zorlu şartlar yetmezmiş gibi Melikşah kuşatma sırasında hayatını kaybedince Türk ordusu geri dönmek zorunda kaldı. Ancak bununla da kalmadı. Hasan Sabbah ilk defa elini kana bulayan büyük bir suikaste imza attı. Suikastin kurbanıysa Selçuklu Başveziri Nizamül Mülk'tü. O, Selçuklu için o kadar önemli biriydi ki kendisine bu yüzden devletin düzeni anlamına gelen Nizamül Mülk namı verilmişti.
Nizamül Mülk de bu sırada hamamdan çıkmış bir mahfede oturuyor, yemek yiyordu. Bu iki adamdan biri görmüş olduğu bir haksızlıktan dolayı tazallüm ve şikayet etmek için müracaat eden bir insan sıfatıyla sofrasına yakınlaşarak yanında bulunan hançeriyle Nizamül Mülk'e vurdu. Bundan sonra kaçarken ayağı çadırın ipine takılarak yere düşmesi üzerine etraftan Nizamül Mülk'ün adamları yetiştiler. Kendisini öldürdüler.
Bu suikastten sonra Haşhaşilerin adı iyice yayılmıştı. Belli bir konumda olan Sunni önderleri ve İsmaili tarikatı düşmanlarını avlamaya başladılar. Yönetici, general, vali gibi yüksek statülü insanlar Haşhaşilerin hedefleriydi. Hasan Sabbah tarafından görevlendirilen suikastçiler öldürdüğü kişilerin başında durarak Hasan Sabbah'ın adını haykırıyordu. Dudaklarından İsmaililik adına propaganda cümleleri dökülüyor ve ölümü bekliyordu.
Haşhaşiler suikastlerle o kadar örtüştüler ki Avrupa'ya yayılan haşhaşi kelimesi 13. yüzyıldan itibaren Batı dillerinde suikastçı manasında kullanılmaya başlandı.
Küçük yaşlardan itibaren ailelerinden ayrı yetiştirilmek üzere alıkoyduğu çok sayıda oğlan çocuğu barındırırlar. Buluğ çağından yetişkinliğine dek aralıksız süren eğitimler boyunca bu delikanlılara pek çok dil öğretilir. Bunların yanında hocalarına gözü kapalı itaat etmelerini, bu sayede reislerinin kendilerine cennetin güzelliklerini bahşedeceğini ama en ufak itaatsizliğin cezasının ölüm olacağını zihinlerine kazırlar. Bu çocuklar eğitim alındıkları andan birini öldürmek üzere efendilerinin huzuruna çıkana dek hocalarından başka kimseyi ne görürler ne de sözünü işitirler.
Bu olayı o kadar soğukkanlı ve adanmış bir şekilde yapıyorlardı ki toplum içinde onlar hakkındaki gizem artıyordu. Halk suikastçilerin bu durumu bir madde etkisinde gerçekleştirdiğini öne sürüyor, Hasan Sabbah'ın sahte cennet kurarak müritlerini kandırdığını, ayık kafalı bir insanın bu şekilde adanamayacağını düşünüyordu. Hatta ilerleyen dönemlerde ünlü bir seyyah olan Marco Polo, İran'a geldiği vakit Haşhaşiler hakkında halkın anlattıklarını şöyle aktarmıştır.
Şeyhin kendi dillerindeki adı Alaaddin'dir. İki dağ arasındaki bir vadinin girişlerine kapattırmış ve burayı envai çeşit meyvelerin yetiştiği eşi benzeri görülmemiş güzellikte bir bahçeye çevirtmiştir. İçerisine her biri göz kamaştırıcı zarafette resimlerle bezeli, akla hayale gelmeyecek görkemli köşkler ve saraylar inşa ettirmiştir. Kanallardan şarap, süt, bal ve su akmaktadır. Dünya güzeli kadınların ve genç kızların ellerindeki çalgılar en hoş tınıları çalar. Dudaklarından en hoş şarkılar dökülür. Şeyhin gayesi tebaasını buradan öte bir cennetin olmadığına inandırmaktır. Bunun için Hz. Muhammed'in sözünü ettiği cennet tasviri örnek alınmaktadır. Buraya haşhaşiler dışında kimse alınmıyordu. Önce kendilerine uyuşturucu bir iksir içirip ardından bu bahçelere sokuyorlardı. Böylece gözlerini açtıkları vakit gençler kendilerini dillere destan bahçede buluyorlardı. Ardından bu kişi aynı iksirle bu kez şeyhin sarayına taşınıyordu. Genç adam gözünü açtığı vakit kendisini cennetten sonra hiç de hoş gelmeyecek kalenin içerisinde buluyordu. Ardından şeyhin huzuruna çıkarılıyordu ve genç adam bir peygamberin huzurunda olduğuna can gönülden inanarak şeyhin önünde hürmetle secde ediyordu.
Bunlar halk arasındaki inanışlardan ibaretti ve belgelere baktığımızda böyle bir sahte cennetin olduğu kanıtlanamamıştır. Selçuklu Devleti durdurak vermeden Haşhaşilerle mücadele ediyordu. Ancak onların sızmalarına ve suikastlerine engel olmak çok zordu. Hatta bir rivayete göre bir sultan uyandığında yatağının yanına saplı bir hançer görür. Bu açık bir tehdittir ve sultan bunu kimin yaptığını araştırırken Hasan Sabbah'tan bir mektup gelir. Mektupta şöyle yazmaktadır. Eğer ben istersem bu hançer kalbine saplanır. Hasan Sabbah zeki olduğu kadar da acımasızlığıyla bilinirdi. Kurallara uymayan müritlerin sonu mutlaka idam olurdu. Hatta iki oğlunu bile Haşhaşi geleneklerine aykırı davrandıkları için idam etmişti. Halk arasında korku duyulan ve bunun yanında şeytan ilan edilecek kadar sevilmeyen biriydi. Haşhaşiler büyük bir sızma becerisine de sahipti. Yeri geldiğinde bir Hristiyan gibi kiliseye sızıyor, yeri geldiğinde bir Sunni gibi camilerde çalışıyorlar, yeri geldiğinde devletin kademelerine sızıyorlardı. Hatta onların bu özelliği toplum içerisinde paranoyalara da yol açmıştı. Çünkü en güvendiğiniz kişi bir haşhaşi çıkabilir ve hiç beklemediğiniz anda hançeri kalbinizde hissedebilirdiniz. Tek bir kumandan ve subay yoktu ki evinden dışarı korumasız adımını atabilmiş olsun. Hepsi de kıyafetlerinin altına zırh giyiyorlar. Vezir Ebul Hasan dahi içine örme zırhtan bir gömlek giyiyordu. Sultan Beryaruk'un üst rütbeli subayları sultandan Haşhaşi korkusuyla huzuruna silahlarıyla çıkabilmek için izin istemişlerdi. Muhammed Tapar'ın iktidarı boyunca Haşhaşiler belki de en zorlu dönemlerini yaşadılar. Haşhaşi olduğundan şüphelenilen herkes vahşi bir şekilde toplumun gözü önünde idam ediliyordu. İşler böyle devam ederken Haşhaşiler birçok kaleyi de zapt ederek güçlerine güç kattılar. Hasan Sabbah ölene kadar suikastleri idare etmişti ve kendi bu kalede doğal yollarla öldükten sonra Haşhaşilik geleneği devam etti. Halk tarafından Hasan Sabbah'ın ölümü büyük bir sevinçle karşılanmıştı ve adeta şeytan ölmüşçesine kutlama yapanlar da vardı. Ancak başlangıçta belli ilkelerle Sunnilere karşı mücadele veren Haşhaşiler Sabbah'ın ölümünden sonra paralı suikastler düzenlemeye başladılar. Örneğin Sabbah döneminden 68 yıl sonra Kudüs Latin Krallığından Montferratlı Konrad'ı öldürerek ilk defa bir Hristiyanı suikast düzenlemiş oldular. Bunun yanında İngiltere Kraliçesi 1. Elizabeth, Aslan Yürekli Richard gibi isimlerin peşine düşseler de başarılı olamadılar.
Ve Haşhaşiler günden güne yozlaştılar. Hatta Sünni düşmanlığıyla kurulmalarına rağmen ilerleyen dönemlerde başlarına Sünni bir şeyh bile getirdiler. Artık bir tarikattan çok suç örgütü gibilerdi. Ancak Haşhaşiler belli bir süre sonra çok sert bir kayaya tosladılar. Haşhaşiler tarihin en büyük askeri olarak kabul edilen Cengiz Han'ın peşine düştüler. Hatta Cengiz Han bunun haberini aldığında olağanüstü güvenlik önlemleri aldığı bilinir. Bundan sonra Moğollar Haşhaşilere kafayı taktı. Yıllar önce bu konuyla ilgili yaptığım bir video vardı. Dilerseniz oradan devam edelim. Hülagü Han Cengiz'in torunuydu. Babası ise Tulu'ydu. Hülagü Han yetişkin bir birey olduğundaysa Moğollar için önemli bir haline geldi. Onun yeteneklerine güveniliyordu ve bu yüzden Mengü Han tarafından Yakın Doğu'ya sefere gönderildi. Moğol istilalarının Yakın Doğu kolu artık Hülagü Han kontrolündeydi. Amaç ülke sınırlarını genişletmek ve rakipleri bir bir yok etmekti. O sıralarda dünya Haşhaşilerin tehlikesi altındaydı. İran ve Suriye'de epeyce güçlenmişlerdi. 1256'nın Aralık ayında Hülagü Han ve ordusu daha öncesinde yüzlerce kez kuşatılan ama bir kere bile başarılı olunamayan Alamut Kalesi'ni kuşattı. Kuşatma o kadar büyüktü ki alana 200 bin kadar Moğol çadırı kuruldu. Ancak Alamut Kalesi sarp ve zor kayalıkların bulunduğu bir yere kurulmuştu. Kaleye saldırmak için tek bir yol vardı. Kaleye giden dar, patika bir yol. Eğer Moğollar alışagelmiş saldırılarını burada uygularlarsa felaket ve yenilgi kaçınılmaz olurdu. 2000 metre kadar yükseklikteki bu kale bu şekilde alınamazdı. Askerler ve komutanlar umutsuz bir şekilde bekliyorlardı. Bu kalenin alınmasına mümkünat vermiyorlardı. Onlar için bu şekilde beklemek zaman kaybından başka bir şey değildi. Ancak Hülagü Han son derece zeki bir komutandı. Neden mi? Çünkü bu tarz durumlar için ordusunda her zaman bilim adamlarını ve mühendisleri barındırırdı. Bu kişilerle bir toplantı yaptıktan sonra dilinden emirler dökülmeye başladı. Kalenin bulunduğu dağın içerisine yüzlerce delik kazılmasını emretti. Delikler kazıldıktan sonra yeniden verdiği bir emirle bu deliklerin içerisine ve barut doldurttu. Artık Alamut'un bulunduğu dağ dünyanın en büyük bombası haline gelmişti. Bu tehlikeyi gören Alamut'un o dönemki reisi Rükneddin Hürşah, Hülagü Han'a teslim oldu. Sonrasında kaledeki fedailer bir bir kılıçtan geçirildi. Alamut Kalesi'nin devasa kütüphanesi ise İlhanlı tarihçisi Cüveyni'ye teslim edildi. Alamut Kalesi ilk defa bu kadar acizdi. Ancak bu yetersizdi. Dönemin en büyük terör faaliyetlerinin gerçekleştirildiği merkez yok olmalıydı. Dağdaki petrol ve barut ateşe verildi. Ve o anda tüm kudretiyle patladı.
Dağın zirvesinde bulunan Alamut Kalesi de bu patlama esnasında çöktü. Bu operasyonda Hitaylı mühendislerin büyük bir payı vardı ve yüzyıllarca alınamaz denilen Alamut Kalesi artık yerle bir olmuştu. Ardından Rükneddin Hürşah'ın canı Hülagü Han tarafından bağışlandı ve onu abisi Mengühan'a gönderdi ve kararı onun vermesini istedi. Mengühan Hürşah'a kardeşi Hülagü Han gibi merhamet göstermedi ve onu direkt idam ettirdi. Böylelikle tüm dünya devrin en tehlikeli örgütünden sonsuza kadar kurtulmuştu.